Evet. Evet sayın dinleyiciler, çekime başladık. Şimdi bu etlerin konuş şeklini gösteriyor Şahap ustamız. Şahap, bunlar nasıl olacak?
Bunları pişireceğim ben.
Etler.
Başladı yine bizim köylüler.
Şimdi.
Etleri diziyorsun Şahap, değil mi?
Evet.
Tek tek.
Evet.
Şunları doğrayacak mısın oğlum? Ne? Domatesi. Domates ikiye böleceğim. İkiye böleceğim.
Bu işler benim uzmanlık alanıma girer usta.
Kaç senedir yapıyorum bu işleri sen?
Vallahi çok senedir bu işleri yapıyorum.
İkiye bölüyor değil mi lan domatesi?
Evet.
Domatesleri ikiye bölüyorsun.
Çok senedir bu işleri yapıyorum.
Muharrem de biliyorsun. Uzmanlık alanına giriyor domates işlemesi. İkiye bölüyor. Öyle hazırlıyor. O mantarlar ne?
Mantarlar, mantar.
Öyle.
Bunlar taklamazdı bunlar. İçin suları gider lan.
Gitsin.
Mantar takla atılmaz ya.
Cidden mi diyorum?
He.
Suyu gidince ne oluyor?
Taklattırma lan ben.
Suyu gidince tadı kalmaz.
Ben mantar pişirmedim hayatımda.
Aynı senin gibi sas sas olur.
Öyle mi?
Taklattırma lan.
He.
Öyle mi ki? Şimdi taklattırma onları ya. Oturun şunları pişirin ya. Başlayın ya.
Oturun şuraya, çocuklara ver ya.
Gel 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 gel.
Lan çocuklara ver.
Ya gel.
Ya burada var.
Oturun şöyle.
Bu da Ali amca. Değil mi? Bu şey neydi adı?
Orhan.
Onu da veriyorum
Ne Orhan? Şuraya bir kalk.
Adın neydi senin? Bunu diyordum. Şahin.
Kalk kalk.
Ha, sek Şahin. Bir hopla bana. Kölgeye koy.
Getir getir. Usta burayı çek.
He?
Beni çek beni.
Seni çekelim.
Beni çek.
Hı.
Getir de arkadaşlara.
Ali Baba'yı niye
Ali babanın götüne eşek çıksın.
çağırmadın mı?
Çağırmadım.
Şey mi? Ali Baba'yla aran iyi mi?
Ali Baba adam değil ya.
Süper süper.
Niye?
Adam değil o. 5 dakikada satarım.
O ana.
<laughs> Keyfin yerinde burada eve getirdim bağlı.
Muharrem sen ne diyorsun bu iş? Muharrem niye kaçıyorsun lan?
Geliyorum geliyorum.
Orada ayaklı buldun mu evi?
Ben et aldım kaçıyorum.
Ali Baba geliyor diye kaçıyor.
<laughs> Ha, Ali Baba'nın sesini duyunca mı kaçıyor?
Yunus Usta. Ha. Araları çok iyi arkadaşlarım.
Şahin sen Ali Baba'yı tanıyor musun? Şahin şu valla Ali Baba'yı duyan kaçıyor babayla olan ya.
Şöyle Ali Baba.
Kardeş sen duman mı yapıyorsun?
Ben sallıyorum kardeş.
Salla bana.
Çeviriyorum, pişiriyorum.
Ama bu işi de yapıyorsun sen Şahap.
Yani ben bu işi yaparım da 8 kere penyemi yaktım.
He.
Ta Kanada adalarından getirmiş olduğum penyelerimi yaktığım için onun için korkuyorum yani, fazla yaklaşmıyorum. Ta ki kömür kendine gelene kadar.
Evet.
Bu işler benim uzmanlık alanıma giriyor ama.
Yarın gidiyor musun işe sen?
Yarın gidiyorum, salı günü de gidiyorum. Allah'tan bir mani olmazsa hani. Mehmet Ustam, ben, Mesut Ustam, Şevket Ustam.
Kim dedi size onu?
Mehsin Bey demiş.
Şevket zaten var ya. Yatakta bile uykuya uyuyamaz mesai olduğu zaman. Duysun mu? Duysun mu?
Oğlum bunu gider gösterir lan oraya.
Verecek tabii, ne verecek?
Gidecek oraya göstereceğiz bunu. Sayın arkadaşlarıma.
İşte bak, piknik alanımız görüyorsunuz bak.
Çek çek Muharrem Yunus.
Şurası mandıra. Yani büyük mandıra diye yapılmış ama bakımsızlıktan viraneye dönmüş. Şöyle kıvralıyoruz. Şu gördüğün ev Adem Dikici'nin evi.
Adem'in evini de göster. Arkasındaki evet.
Şurası Muharrem evi.
Muharrem.
Bak Muharrem'i de görüyorsunuz ya, kaçtı Ali Baba'yı duyunca. Oğlanlar ikisi. Şöyle diyoruz. Büyük patron burada. İşte.
Şeyin kankisi Ali Baba'nın.
Bak dişini vurdalıyor. Eti çok güzel. Kedi nerede?
Arkada.
Bir misafirimiz var ama sesini duyuyoruz.
Kendisini göre.
Kendini göremiyoruz.
Şeyleri mantarlar alayım mı?
Gidiyoruz.
Adem oğlum eti niye diyorsunuz ya?
Gidiyoruz. Yaklaştık. Buradaymış misafir. Misafir buradaymış. Sen de Ali Baba'yı özledin. Bu da Ali Baba'yı özlemiş.
Hemen nereye gittin sen?
Kolamız da burada. İçki yok.
Alkol sınırsız diyecektik ama olmadı.
Alkol yok. Yeşilaycıyız bugünlük. Sonra ne yaparlarsa yapsınlar.
Böyle işte yiyeceğimiz bunlar. Kola içiyoruz. Ekmeğimiz burada.
Çay üstünde çay demleyeceğiz.
Kedimiz orada.
Geliyor kedimiz de.
Yani benim üstümü eski eski kokuttuğunuz avrat gidince bana kızacak.
Elimize geliyor.
Şimdi he bak hele. He avrat kızacak ya. Ne koktun böyle diyecek. Daha yeni giydirdim seni diyecek ya. Şu görmüş olduğunuz elbiselerimi çok değerli eşim Dilek Hanım giydirdi. Sponsorum Dilek Hanım. Şöyle arkadan bakıyorsunuz.
Şöyle tepeden tırnağa bir süzelim seni bir.
Önden bakıyorsunuz. Evet, şu görmüş olduğunuz ayakkabıları 58 milyon liraya aldım.
Evet. Evet.
Görmüş olduğunuz pantolonları 48 milyon liraya aldım.
Evet.
Biraz yalan söyleyelim. Kanada dalından geldi.
Hmm.
Yani aşağı dalda uçmuyoruz. Yukarı dalda uçuyoruz. Oğlum şu kedinin şişecek lan. Oğlum bunları soğutmayın lan. Gelsene.